Sınav haftası bitti. Öyle bir cinayet süsü veriyorum ki olaya. Sanki üniversitedeyim, vize haftam bitti gibi. İnşallah o günleri de göreceğiz ama liseyi fazla abartmıyoruz. Abi kimse bana lise sonu bu kadar Allah'ın belası bir yıl olduğundan yani bu kadar bahsetmemişti. Hazırlık yılının bu kadar boktan olduğunu bana kimse söylememişti. Allah matematiği yanına alsın ve bir daha buraya göndermesin. Dün matematik sınavımız vardı. Ben dilciyim, tamam mı? Ben temel matematik görüyorum. Benim şu an hakkında hakaretler savurduğum müfredat temel matematik müfredatı. Oradan pay biç benim ne kadar dolu olduğumu bu derse karşı, tamam mı? Ben bu zorunlu on iki yıllık eğitimimi bir bitireyim. Bir daha matematiğin yüzüne bakmamak istiyorum ya. Sürekli böyle kötü şeylerden bahsediyor gibi olduk. Yani direkt böyle matematikle konuyu açtım ama bir haftalık tatile de girdik şu an. Ya of, bu da arkada kaos yapmasın ya. Bir şey konuşuyoruz şurada. Öf. Sanırım bu hafta da yani hayatımda ilk defa hafta içi resim kursuna gitmiş olacağım. Ya gerçekten şu resim kursunun benim mentalimi ne kadar toparladığını anlatamam ya. Yani bir sonraki hafta sonuna kadar kötüyüm. Hafta içi yeniden toparlanıyorum. Hafta sonu yeniden toparlanıyorum. Sonra hafta içi yeniden aynı kısır döngü bir cycle'a dönüşmüştü artık. Yani ben burayı daha ne kadar abartabilirim bilmiyorum. Yani bir yer düşün, sınava hazırlıyor ama sınava hazırlama süreci asla sınava hazırlanma gibi geçmiyor. Of, çıldıracağım, kafayı yersin ya. Tatilin geldiğini belirten sebebim de şuydu. Kameraya çekiyorum ya kendimi. Birinin beni izlediği fikri bende verimli şeyler yapmaya itiyor beni. Çünkü birileri tarafından siz oluyorsunuz bu. İzleniyor olmak beni verimli hayata itsin ki ben kendi öz disiplinimi çok sağlayamayan biriyim. Kendimi disipline edemeyen biriyim. Bu bir gözün benim üzerimdeki baskısı bana bir şeyler yaptırmaya ittirsin diye. İyi fikir değil mi? İyi fikir abi. Haftası olduğu için bayağı yani bir hafta boyunca neredeyse yani doğru düzgün hiç çizim yapamadım. Desen de desenimde şu eksiğim vardı, ona bir çalışayım. Yok anatomi, el, kol, bacak, göz, yüz, portre. Yok abi, hiç doğru düzgün bakamadım. Yarın kurs var. En azından yarına kadar bir elim açılsın. Için şimdi masaya oturacağız. Bu kadar yorulacağımı bilmiyordum. Bir daha Kasım ayındayız. Daha ne kadar zaman var? T Y T'yi geriye çektiler bu arada. T Y T yedi ay kalmış. Okey. Gözüm tutuştu bir tık. <laughs> Yıldım, yıldım ya. Yetenek sınavı, onu düşünüyorum şu an, olmaz. Genelde ne zaman? Temmuz, Ağustos, hatta Eylül'e kadar sarkıyor. O da çok. yedi ay yok be. sekiz ay, dokuz ay var. E ona da az kalmış abi. Hiçbir şey yapmadım dedim ama şöyle bir şey yapmıştım. Öyle bir göstereyim dedim. Bugünün outfit'i bu. Resim çantam, posta çantam. Ben yüzüm şiş, onun için coverlıyorum. Bay bay.
Şaka yapıyorum be. Beni... Sizden beni görmediniz bu en az halim. Oha helal. <laughs> Sağdan sonra.
Birazcık şey durdu ama.
Yok be, güzel durdu. Şöyle zaten şöyle yapıyorsun gidiyor. Bak nerede yok. Ayna gelmiş.
Aynen.
Ayna. Evet, eve gelmiş bulunmaktayız. Saat yedi. Kedi maması. Eski defteri aldım. Elim uzatma çubuğu aldım. Günün kombini bu. Böyleyiz. Bot mevsimi geldi. Günaydın. Yine sürekli asansörden günaydın diyorum ama bugün salı. Bugünkü kombin. Şimdi de kurs asansöründen merhaba diyeyim size. Bugünkü kombin bu. iki, beşte ineceğiz. Son üç saniye. See you, bye bye. Geç kaldım. Yarım saat geç kaldım. Paçalarını katladım. Herkese merhabalar efendim. Kafka Okur dergi aldım. Ben çok dergi bağımlısıyımdır bu arada bilmeyenlere. Geçtiğimiz yıllarda daha çok vardı. Şimdi sınav senesi falan filan değil. Normalde kitap okurum ama sınav senesi diye hani dergi okumaya başladım. Çünkü kitap okunmaz yani. Son yıl sınav yılı kitap okunmaz. Kafka Okur'un Kasım ayı dergisi. Amelie'yi tasarım kapağı olarak şey yapmışlar. Arkada yüzüncü yıl var. yüzüncü yılı ayrıcı var. Neşet Ertaş bir tane böyle benim uyum şaka mı? Benim crush'la uyum şaka mı? <laughs> Tabii ki her zaman olduğu gibi posterlerimiz var. Dorian Gray'in portresinden. Dorian Gray'in portresini okumadıysanız okuyun. Tamam, okey, çok şey tarafından biliniyor ama bilmesinde bir sebebi var. Size çok aşırı spontane bir böyle Instagram bilgisi kıvamında bir genel kültür bilgisi. Bu Chupa Chups'lar var ya. Bu Chupa Chups'un logo tasarımı kime ait biliyor musunuz? Bu abiye ait. Salvador Dali'ye ait. Ben T Y T denemesi çözdüm. Sözel iyiydi. Türkçe de iyiydi. Öyle iyi. dört yanlış bir boş. Sözel üç yanlış bir boş. Teker teker iniyorum sandınız. Fende de iki yanlış bir boş diyeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Fizik, kimya zaten yok. Biyolojiyle bakayım dedim. Bu sefer yapamadım, niye oldu anlamadım. Matematik çok bu konu hakkında konuşmak istediğimi düşünmüyorum. <laughs> Y D T... Abi Y D T çözmüyorum ya. Sınav haftası gelmişti işte en son araya. Sınav haftasından sonra yok. Hedefim o yönde olmadığı için herhangi bir azmim de olmuyor ona karşı. Çünkü tam büyük konuşmak istemiyorum şu an ama yani yapabiliyorum. Bilmiyorum, gereksiz bir rahatlığım var Y D T'ye karşı, çok kasmıyorum açıkçası. Onun dışında şuraya da afişini koyarım. Bugün Vavien diye bir film izledim. Bayağı eski bir filmmiş burada. İzleyince fark ettim. O Engin Günaydın başrolünde. Çok iyi bir oyuncu ya. Vallahi. Bayağı iyi bir oyuncu yani. Ben aşırı sinirlendim ama karakteri. Yani ben bu kadar şerefsiz bir karakter görmedim. Yani Engin Günaydın'dan nefret ettim ya. Ama Engin Günaydın Celal'e, Celal'den nefret ettim. İllet adam. Allah belanı versin.
Spoiler vereyim mi? Veriyorum. Ya bu tarz filmler konusu konuşmayı şöyle çekiniyorum konuşmaya. Bunlar hakkında ileride bir film şey film yapmaya Allah mı söyletti? Bu konular hakkında bir video çekmeye karar verirsem işte onu oraya saklayayım istiyorum. Günah gitti. Aa bu Ce- spoiler. Abi Celal, Celal diye bir karakter var, tamam mı? Bu bir aile babası. Ama hani Mesut diye bir tane oğlu, Sevilay diye bir tane de karısı var. Film aslında komedi filmi kıvamında giden bir film. Komedi filmi değil. Tam olarak trajikomik bir film. Bu Sevilay yavrum garibim, Sevilay saf. Sevilay temiz. Yani böyle al Sevilay'ı sev. Gerçekten saf ama yani kötü saflık da var. Öyle bir sahneler var ki yani diyorsun ki Sevilay sen aptal mısın? Aç gözlerini ve şu adama bir bak. Bu Celal olacak adam da baba desen baba değil, koca desen hiç değil. Ta pavyon spor bir adam yani. Filmin başından beri kafasına koyduğu bir plan var. Bayağı spoiler'a gireyim mi? Yerinizde olsam izlemezdim ama. Direkt ana konuya girmeyeyim de şöyle birazcık üstünden anlatarak geçeyim ki yani o kadar da abartmayayım. Yani spoiler'ın da bir adabı var. Spoiler adabı var bu arada biliyorsunuz. Bu pavyon parası nereden geliyor? Sevilay'dan geliyor. Bu Sevilay'ın e, annesi babası var. Almanya'da yaşıyor. Bu anası babası Sevilay'a para gönderiyor, tamam mı? Artık biriktirmiş, biriktirmiş, biriktirmiş Sevilay. Anası babası sürekli telkin ediyor. Diyor ki ama bak göz hani bakar ol, Celal parayı almasın. O parayı gidiyor, buluyor ve pavyona yatırıyor. Bir yerde para saklıyorsanız dikkatli olun, kimse gelip pavyona yatırmasın. Film sonuna doğru güzel bitiyor bu arada. Yine spoiler böyle çat diye verdim. Vlogun başında yeni aldığım diye göz aldığım eskiz defterini göstereyim biraz. Kapağı aldım, değiştirdim, şu hale dönüştürdüm. Aldığımdan bir neler çizdim ona bakalım. Bunların hepsi metro eskizleri. Hayatım gerçekten metroda geçiyor. Çok ciddiyim. Sadece metroda geçiyor hayatım. Başta Pinterest'ten baktım. Bunu evde çizmiştim. Aa, şöyle yaparak ışığı buraya almaya çalıştım. İşte abi şey çağı, Gen Z. Çocuğun şöyle bir hikayesi var. Ben bu çocuğu çizerken yanında bir tane kadın oturuyordu. Bana sürekli böyle, hani ben severim bu arada, hiç itici bulmam. Böyle toplu taşımada sen bir şey yaparken insanların sana karşı bakışı hoşuma gidiyor. İşte abla şey çocuğa göster çocuğa göster ki dedi de yani racolar sığmaz ya, bizim kitaba ters. Öyle gidip gösteremeyiz, kusura bakmasın. Bunu da Pinterest'ten bulmuştum. Çok beğen, yani bunu rahibe var şöyle, bu da gerçekten çok kötü yani, iyi şeyler çıkartamadım. Art Block'a girdim bu arada. Bunu metroda çizdim. Bir de bu var. C vitamini. B on iki. Bunu her içtiğimde aklıma yarasından sahnesi geliyor. Bu ne ya? Terlik kadar hap yapmışlar. C vitamini. Mac and cheese'imiz pişerken ben de dün size ne yaptığımı göstereyim. Ama, ama bu ne? Bu portre ne? Asla Otranto değil. Tranto.
Hani bizim o sorduğumuz fiyat şey değil yani.
Şükürler olsun geldim Allah'ım, şuradan girince bitiyor serüvenim, şükürler olsun. Kızları bir saat beklettim, bir saat beklettim.